Tuz bastın yarama çok, acıtıyorsun. Niye öyle benden hep kaçıyorsun? Neler çektiğimi bilmiyor musun? Şu perişan halimi gör de öyle git. Ben sana geldikçe sen hep kaçtın. Anlamsız sebeplerle hep uzaklaştın. İçime akıttığım masum gözyaşımı yalan mı, gerçek mi? Gör de öyle git. Bitmeyen gecelerde yapayalnızdım. Durağım kalmadı, bak duraksızım. Bunu mu hak ettim? Ey yürek sızım, defterim elindedir. Dur da öyle git. Sakladım resmini, yüreğimdesin. Çok sevdim işte, bak kalbimdesin. Anlamsız çıkışlarım var, o neyin nesi? Madem küsülecekti, küs de öyle git. Çok değer verdim, kıymet bilmedin. Aşkta şanssızım, bana gülmedi. Ben yazdım, senden cevap gelmedi. Anlamsız bulduysan, sil de öyle git. Dilerim mana çıkar yazdıklarımdan. Söz ettim gönlümün yaramazından. Yangın yeri gönlüm senin aşkından. Yanan yüreğime kor, dök de öyle git. Kalbimde, gönlümde hep var olasın. Sen de biliyorsun ki bitmişiz aşkım. Özümden sevgimi senle paylaştım. Gerçek sevgin yoksa sil de öyle git. Değme yüreğime, hüzünlü bugün. Dertlerim sıra sıra dizimli bugün. Ayrılık türküsü bizim mi bugün? Bu ihanettir bana, bil de öyle git.
Okudum yazdıklarını, paylaşımını. Kaç kere ilettim sana olan aşkımı. Tutamadım, gel de gör gözyaşımı. Sevgini kalbime sor da öyle git. Ne kadar inandım bilseydin sana. Ayrılık yaşatma ne olur bana. Metiyeler yazdım sevdiğim sana. Ne yazdım acaba? Gör de öyle git. Gör de öyle git.